Evet abi, selamun aleyküm. Abi yarın akşam canlımız var. Şimdi ismini söyleyelim de kuşlar aldığımız yerin videosunu çekmedik. Ee, gel Yunus abi, sen de gel gel. Abi şimdi dört tane sarı aldım. Bizim Niyazi dayımız var. Niyazi dayıdan dört tane sarı aldım. Niyazi dayı bu sarıları tahminim benim. yirmi beş senedir neyin besliyor mu Yunus abi?
Yıllardır o sarılardan beslediğini biliyorum.
Başka sarı beslemiyor değil mi?
Başka beslemez. Devam.
Abi kümesi çekmedik. Niye çekmedik? Niyazi dayının kümesi biraz şey. Biz e, gittik dört tane sarı aldık oradan. Ama senelerdir beslenen tek kalem sarılar. Bir tanesi hazır. Baş kanadını şu kadar kurutuyor. Yarım metreye gelmek kaydıyla on beş yirmi metre arası dört beş takla oynayan bir tane sarı perçemde dişi aldık. Bir sarı var. E, yine dişi. Onu da devam ettirmek isteyen varsa ettirebilir. Dört tane kalem gibi sarı aldım abi. Çok güzel. Yılların sarısını aldım yani. Öyle söyleyeyim ben size. İki tane bozkirli perçemimiz var. Bir tane bozkirli perçem yine hayvan girdiği zaman, tabanı vurduğu zaman kendini sağa sola vurup da tek gözünü tele çarpıp kör olan bir bozkirlimiz var. İsteyen olursa o kuşu da çıkartırız. Evet abi, bir altı yedi tane çok kalem gibi temiz kuş topladık. Niyazi dayımızın kümesini çekmedik ama ismini söylüyoruz abi. Hiçbir sıkıntısı yok. Nereden aldıysak onu da söylüyoruz ama kümesini çekmedik. Dört tane aldık. Bir de yarın e, bir yere gideceğiz. Allah nasip ederse e, olursa oradan da çok güzel kuşlar alacağım. Yarın akşam canlımız var. Kuşların videosunu falan şu an paylaşmadım ama e, yarın canlımız var. Hakikaten sonuna kadar besleyebileceğiniz değil mi Yunus abi?
Sarılar Niyazi dayı emekli adam.
Yılların sarıları abi.
yedi yirmi dört uçuruyor. Devam uçuruyor abi.
Uçuruyor evet.
Adamın aklı var.
Yılların sarısından aldım abi size dört tane. Yılların sarısı yani, öyle söyleyeyim. Yarın akşam mezat var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.